Efendim, e, yemek yerken ya da sıcak ya da soğuk e, bir şeyler içerken dişleriniz sızlıyor mu? Muhtemelen dişlerinizde çürük, çürükler oluşmaya başlamış olabilir. Ama bazılarımız bu konuda daha şanssızız. E, karyojenik ağza sahip olabiliriz. Karyojenik ağız ne demek? E, neden olur? Tedavisi nasıl yapılır? Şimdi o güzel anlatımıyla uzman doktor e, Tansu Erakman bize anlatacak, bakalım nedir karyojenik ağız? İzliyoruz.
Öncelikle karies İngilizce çürük demektir. Dolayısıyla karyojenik ağız da literatürde çürüye meyilli ağız olarak geçer. Böyle durumlarda ne olur mesela? Kişilerin dişleri çürür. Dolgu yaptırırlar. Dolguların altı tekrar çürür. Tekrar yeniden dolgu yaptırırlar. Bu sefer yandaki diş çürümeye başlar. Yeniden dolgu yapılır. Dolguların altı çürür. Yandaki dişler çürür. Böyle böyle devam eder. Daha sonra bu çürüyen dişler kanala döner. Yani kanal tedavisine döner. Kanal tedavisi yapılan dişler e, ya o şekilde bırakılırsa e, bir süre sonra kırılabilir. Dolguların altında bulunan çürükler sebebiyle veya üzerlerinin kaplama yapılması gerekir. Şimdi böyle durumlarda hastalar bize başvurduğu zaman öncelikle şuna bakarız. Ağzında kaç adet çürük diş var? Bir. İkincisi, ağzında kaç adet dolgu var? Üçüncüsü ise ağzında kaç adet kaplama olduğudur. Yani biz bir kişinin ağzının karyojenik mi değil mi diye hesaplamasını veya incelemesini yaparken o kişinin ağız içini çok iyi bir şekilde inceleriz. Böyle durumlarda <clears throat> dolguların üzerinin mutlaka ve mutlaka kaplanmasını biz hastalarımıza öneririz. Özellikle iki dişin ortasına gelen, daha doğrusu kontak noktalarına gelen, temas noktalarına gelen taşan dolguları mutlaka mutlaka kaplamayı öneriyoruz. Bunun sebebi şu. Dolgular biliyorsunuz ki hasta ağzında yapılan işlemler. Yani direkt restorasyonlardır. Kaplamalar ise zirkon olsun, diğer porselen kaplamalar olsun indirekt restorasyonlardır. Yani bizim hastanın ağzından aldığımız bir ölçüyü dijital veya analog olabilir, laboratuvara göndererekten laboratuvarda işlenmesinin yapılması, bu kaplamanın üretilmesi ve hastanın ağzına takılmasından geçer. Yani indirekt bir şekilde, dolaylı bir şekilde takılır. Direkt restorasyonlarda, yani dolgu veya benzeri restorasyonlarda dişlerin arasındaki kontak noktaları belirleyebilmek için hayli çaba sarf etmek gerekir. Hekimin tecrübesi, kullandığı ekipman ve dişin durumu bunda en önemli etkenlerdendir. Dolayısıyla biz ağzı çürüye yatkın bireylerde, yani ağzı çok çürük yapan bireylerde mutlaka mutlaka dişlerin kaplanmasını öneriyoruz. Peki niye oluyor bu e, Karyojenik ağız durumu? Aslına bakarsanız bunun büyük bir çoğunluğu genetik miras. Yani mutlaka anne, baba, anneanne, dede, halalar, dayılar birilerinden e, bu tür, tür bir e, miras, genetik miras size kalmış demektir. E peki böyle oldu diye biz dişlerimizi fırçalamayacağız mı? Yani biz nasılsa ben e, çürüyor dişlerim, dolgu yaptırıyorum. E, dolgu zaten çürüyor, o zaman ben hiç fırçalamayayım. Nasıl aynı şey olacak diye mi düşünmemiz lazım? Hayır, tam tersi. Günde iki defa değil, üç defa fırçalaması gerekiyor. iki dakika değil, üç dakika fırçalaması gerekiyor. Her altı ayda bir düzenli kontrol yapılması gerekiyor. Bunlar tabii kişinin, yani hastamızın yapması gereken şeyler. Bir diğer hususta bu e, hastalarda biz dolguları yaptıktan sonra dolguları yenilerken şöyle bir kritere dikkat ediyoruz. Bu dolgunun yüzde kaçı dişin kısmını oluşturuyor? Yani özetle bir dişin hacminin yarısı veya daha fazlası dolgu ile restore edilmek zorunda kalınıyorsa bu tür hastalarda biz mutlaka kaplama yapalım diyoruz. Tabii unutmuyoruz ki bu tür hastalardan kastımız karyojenik ağza sahip hastalar. Son olarak da şunu söylemek istiyorum. Eğer ağzınızda çürükleriniz varsa, çürüklerinizin altında tekrar tekrar yeniden çürükler oluşuyorsa, sekonder çürük diyoruz bunlara ya da ikinci çürük, dolguların altında daha doğrusu çürük oluşuyorsa mutlaka mutlaka doktorunuza gidin, e, incelemenizi, muayenenizi yaptırın ve buna göre hayat tarzınızı değiştirin.
Evet, nedense hala diş hekimine gitmeye çekiniyoruz ama e, çürükler, çürüklerin oluşmaması, daha da ileriye gitmemesi için mutlaka hekime gitmemiz gerekiyor. Tansu Erakman'a çok çok teşekkür ediyoruz ve